Aiakos Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram fake hesap nasıl çalınır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken birkaç program ve site var. Önce siteden bahsedeyim size. Google'a Hostinger yazacağız. Hostinger ne işe yarar? Site alacağız arkadaşlar. Bedava host domain alacağız. Başka yerde parayla alacağımıza bu siteden bedava alabiliriz. Sitemiz bu arkadaşlar. Hostinger yazdığımızda zaten böyle bir ekran çıkacak. İlk çıkana tıklıyoruz. Burada hesap oluştur var. Hesap oluşturmamız gerekecek burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi isminiz, e-posta adresi, parola, parola, ben robot değilim falan filan. Bunları dolduralım arkadaşlar. Ondan sonra e-postaya aktivasyon gelecek. E-postadan hotmail.com hesabınızdan onaylayabilirsiniz. E-postaya ben mesela az önce videoyu başlatmadan önce kaydoldum. Şöyle girişimi yapıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde girişimizi de yaptık. Burada hosting var yukarıda. Tüm hesaplar ve yeni hesap var. Yeni hesaba tıklıyorum arkadaşlar. Sonra burada ücretsiz premium business falan diye bir şeyler çıktı karşımıza. Bunlar gördüğünüz gibi dolar paralı. Burada ücretsizden bedava 0 dolara sipariş edebiliriz. Alt alanında sitemizin adı olacak ayrı zamanda. Burası da uzantısı olacak. Ben mesela ESS ya da Holes de seçebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Instagram takipçi kasma yazsak bakalım nasıl olacak. Buraya şifremizi yazıyoruz. Kayıt olduğumuz şifre var. Siteye kayıt olduğumuz şifre var. Bir de bu şifre var. Ben bu şifreyi yine siteye kayıt olduğum şifreyi yazıyorum. İki defa yazıyorum arda arda aynı şifreleri. Bakalım kabul edecek mi? Alt alan zaten kullanılıyor falan dedi. PHU'ya tıklayalım alan orada. Evet, PHU'da kabul oldu. Buraya Instagram yazalım. Hızlı bir şekilde. Ben robot değilim diyorum. Evet, onaylandı. Sipariş ver diyorum. Siparişimizi verdik. Burada kurulum bekleniyor diyor. Hızlı bir şekilde aktifleşecek. Evet, gördüğünüz gibi aktifleşti. Moderatörler tarafından onaylandı. Herhangi bir şey bulunmadı. Şimdi arkadaşlar yönet diyorum. Sitemize FileZilla yoluyla dosya aktaracağız. Nasıl olacak bu? Arkadaşlar Google'a FileZilla yazacaksınız. Tamam. Şöyle de göstereyim size. Google'ımızı açacağız. Google.com'u. Buraya FileZilla, FileZilla yazdık. İlk başta The Free FTP Solution yazar zaten. Burada iki seçeneğimiz var arkadaşlar. FileZilla Client, FileZilla Server. Biz client olanını indireceğiz. Tıkladığımız zaman inecek zaten arkadaşlar. Bunu indirdik. Şimdi bundan çıkış yapıyorum. Bunu indirdiğimiz zaman şöyle kurulum gelecek. Kurduk setup'ını falan.
Bize şu şekilde gelecek. Ve sitemize yönet yapmıştık hatırlıyorsanız. Şuraya tıkladık. Hosting'den yeni açtığımız siteye tıkladık. Aşağı indiğimizde IP adresi var sol tarafta. Benim mesela 31 ile başlıyor. Sizin de 31 ile başlayacaktır muhtemelen. Bunu kopyala dedim arkadaşlar. FileZilla'da sunucu yerine yapıştırıyorum. Hemen onun altında kullanıcı adı var. Kullanıcı adını kopyaladım. Kullanıcı adı yerine yapıştırdım. Parolamızda hani ben demiştim ya, siteye de kayıt olarken aynı parolayı kullandım. Site açarken de aynı parolayı kullandım. İki defa kullanmıştık hatırlıyorsanız. O şifreyi ben buraya giriyorum arkadaşlar. İki defa girmiştik hatta. Kayıt olmadan değil. Siteye kayıt olduk. Site açtık kendimize. Hemen onun altındaki parola yerine girdiğimiz parolayı yazıyoruz buraya. Kapıyı 21 yapabilirsiniz ya da 21 yapmadan da hızlı bağlanış yapabilirsiniz. Sonraki oturumlarda bu sertifikaya güvenilsin diyorum ve tamama basıyorum. Şimdi arkadaşlar evet açıldı. Gördüğünüz gibi sitemiz açıldı. Şurada iki tane htaccess bir de default var. Ben bunların ikisini de delete ve evet diyorum. İkisini de sildim. Şimdi size verdiğim videonun altında açıklama kısmında verdiğim Instagram fake scriptini şöyle şu şekilde göstereceğim. Insta fake. Ben bunu buraya çıkar yaptım. WinRAR klasörü şeklindeydi. Buraya çıkart dedim. Ve gördüğünüz gibi şöyle dosyalar geldi önüme. Hesap, index, post, bir de Instagram fake falan diyor burada. Ben bunu dördünü alıyorum. FileZilla'ya geliyorum. Public HTML var. Public HTML. Buraya tıkladım arkadaşlar. Buraya attım onu. Kuyruktakiler 26 idi. 23 oldu arkadaşlar. 22 oldu. Hızlı bir şekilde atacak bu şey böyle. Atmasını bekliyoruz. Şu an aktarılanlarda zaten görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde ilerliyor. Aktarılmayan yok. Yani bu bizim için çok iyi bir şey. Evet. Kuyruktakiler 1 dedi. Aktarılanlar 25. Evet. Aktarımlar tamamlandı. Tüm dosyalar aktarıldı dedi. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Bakın fazla bir şey istemedik. Yapmanızı söylemedik zaten size. Siteye attık bunları arkadaşlar. Emin olduk. Ve şimdi şuradan IP adresinin hemen yukarısında açtığımız siteye tıklıyorum. Bakın. Siteye tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adı, şifre. Bu benim sitem arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınıza Face'ten, işte Twitter'dan, YouTube'dan falan her neyse oradan diyorsunuz ki işte yakın arkadaşınıza yapmayın tabi bunu, ciddi şekilde yaralanmalar söz konusu olabilir. İşte Caps'e bak çok güldüm falan diye bu siteye atıyorsunuz arkadaşlar. Bu siteye giriyor. Devam etmek için kullanıcı adı şifre yazıyor. Mesela yazalım. Adam böyle mesela ben dışarıdan biriyim. Yazıyorum hemen işte falan filan filan. Giriş yap diyorum arkadaşlar. Bakın giriş yap dediğimizde bizi yukarıda zaten değişti isim bak. Orijinal siteye yönlendirdi farkındaysanız. Tabi anlamıyor bir şey. Buradan da devam ediyor falan.
Her neyse. Tabi şifreniz yanlış olduğunu yanlış yaptık şifreyi, siz de biliyorsunuz. Peki bu mesela ben girdim şu an. Bu şifreler nereye gelecek diye soruyorsunuz bazılarınız. Size verdiğim FileZilla'da hani buradan giriş yapmıştık hızlı bağlan diye. Burada hesap var arkadaşlar. Hesaba sağ tıkladık. Göster düzenle var. Göster düzenleyi tıklıyoruz. Bakın SJ, SJ diye kaydetmiştim. Şurası kullanıcı adı oluyor. Şuradan gerisi de iki noktadan ilerisi de şifremiz oluyor. Yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. Arkadaşlarınızı nasıl kandırırsanız kandırın, o size kalmış bir şey. Ben size bunu gösterdim. Yani siz de emeğe saygı açısından videoyu beğenip yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.